Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir videoya, yepyeni bir seriye hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, Çılgın Komşu'nun ikinci bölümüyle, ikinci serisiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son biliyorsunuz uzay aracından kaçmıştık. Bakalım burada neler olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Kızımın tabletinde oynuyorum. O yüzden ikide bir de aşağı bakacağım, haberiniz olsun. Bilgisayarda olmadığı için tabletten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dedikten sonra isterseniz oyunumuza başlayalım. Sizden mükemmel bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Beğenileri yapıştırın. Zorluk seviyesi normal olsun. Oyuna başlayalım. Mars şehrine gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da daha daha değişik şeyler gelecek. Hep beraber göreceğiz. Çılgın Komşu 2 başlıyor. Hadi bakalım. Aa, bizim Mary. Bizim Mary'i mi kurtaracağız? Hadi bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Hadi bakalım, şunu çektim. Devam etmek için tıkla. Bu bizim aracımız. Bizim aracımız. Aha. Mars şehrine geldik herhalde arkadaşlar. Mary'i bul. Mary'i bulurum. Mary'i bulurum. Bu ne? Bu ne lan? Tamam, kapat bunu. Tamam. He, ulan var ya. Benim kız oynamış herhalde oyunu arkadaşlar. Dur, çaktırmayın. Dur. Oyunun içindeyim şu an. Aa, bu onun evi. Tamam. Okey. Bu onun evi. O burada geziyor bak, görüyorum. Bu biraz zor kontrol ediliyor ama yapacağım arkadaşlar. Dur bakalım bir. Mary nasıl? Aha. Buradan da alabiliyorum değil mi? Selamünaleyküm. Şimdi daha fazla gör. Aa, burada parayla arkadaşlar. Parayla ve burada da oyun içi parayla alabiliyoruz. Ha, okey. Okey. Şundan birkaç tane alsam iyi olur. Kurşun alalım arkadaşlar. Oyuncak tabanca diyor. Oyuncak tabanca alsam mı arkadaşlar? İşime yarar aslında var ya. Bir tane de oyuncak tabanca alalım. Aldım vallahi aldım. Şimdi ben tabancayı şuradan mı görebiliyorum? Heh, tamam, okey. Şimdi bu tabancayı böyle aldım. Bunu tekrardan çektim. Okey, tamam. Şimdi oyundayız arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Ateş edebiliyor mu bu? Hii, ateş etti. Mermiyi al, koş. Koş, mermiyi al. Mermi önemli. Şu mermiyi tekrardan topla bakayım. Topladım, tamam. Okey arkadaşlar, şimdi çılgın komşunun evine girelim. Mary'i bul dedi değil mi? Aynen, Mary'i bul. Tamam, Mary'i bulacağız arkadaşlar. Mary nerede acaba ya? Büyük ihtimal bizimkinin evindedir arkadaşlar. Dur bakalım bir. Şimdi giriyorum eve ama. Aa bak, Mary'nin oyuncakları. Mary'nin oyuncakları. Tamam, kesin evinde arkadaşlar. Baksana. Aa, bu sefer evi bayağı değişik ha. Giriyorum içeri arkadaşlar. Bismillah bismillah. Aç. Komşu. Kimse yok. Oo, kamerası var lan. Bu ne? Bu ne? Aha, Allah belanı. Çabuk çabuk çabuk. Abi 7 saniyem var.
Çabuk. Oh be, son 2 saniye kala. Kamera devre dışı. Tamam, kameralar devre dışı yaptık. Güzel. Devre dışı olması güzel. Bak oyuncaklar buradan gidiyor. Devam ediyor mu burada? Aa orada. Oo, ben bunu nasıl devre dışı yapacağım? Burada da şey yok mu? Aa bu herhalde. Herhalde bu arkadaşlar. Çabuk. Çabuk. Yes be. Oo 6 saniye. Tamam. Devre dışı oldu herhalde burada arkadaşlar. Baksana oyuncaklar burada. Kız Mary burada mısın? Aa Mary! Mary! Mary'i kurtarmamız lazım arkadaşlar. Mary şu çubukla çık kız. Aha olmuyor herhalde arkadaşlar. Oyuncağım lazım diyor. Oyuncağın nerede? Aa alt katta. Tam girişteydi o. Tam girişteydi. Gördüm. Girişe gitmem lazım o zaman. Tam kız bulacağım ben sana. Bekle bekle. Bekle bulacağım. Dur bu odada bir şey var mı? Pil. <gasps> İki tane pil. Aldım onları. Al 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 al. Al öbürünü de al. Kontrol ne zor bunun be. Al bunu da. Aldım tamam güzel. Burada bir şey yok. Orada bir şey. Oh! Şunlara da bakma. Şu odaya bakalım. Buradan bakalım bir şey çıkacak mı? Aç burayı. Aha! Mavi. Al şunu. Allah! Ateş ettim durduk yere. Al şunu da al. Heh. Kurşunumuzu tekrardan aldık arkadaşlar. Şimdi. Aa! Anahtarımız burada. O mavi şey altta mıydı? Alttaydı değil mi? O şey mavi bir kilidi vardı sanki onun. Dur ben bir yanlış hatırlamıyorsam. Mary seni kurtaracağım kız bekle. Neredeydi ya o? Burada mıydı? Oo yeşil de var. Tamam yeşil de al. Aa bak bura mavi. Aç. Vallahi açtım. Mary! Oyuncağını getiriyorum bekle. Hemen Mary'nin yanına gitmem lazım. Kontrol biraz zor arkadaşlar kusura bakmayın. Mary kız çık. <laughs> Mary'nin oyuncağını aldım vallahi. Hadi bakalım nasıl çıkacak. Açıyor herhalde arkadaşlar. Aha. Aa olmadı. Mary olmadı. Mary'nin kaçmasına yardım etmek için vinci kullan. Vinç mi? Vinç. Nerede vinç var? Dur abi silahımı alayım ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bizimki gelir. Aman aman ha. Şu odada ne var? Tuvalet burası. Tam burada bir şey yok. Burası kapalı. Şurada da bir şey yok değil mi? Bu da onun odası. Orada bir şey yok. O ne lan? Aa vinç. Vallahi vinç orada. Dur. Vinç'in yanına gitmem lazım arkadaşlar. Aa gidemiyorum. Bas. Tamam dur. İndim aşağıya. Vinç'in yanına gidelim. Aa ateş etme şunu. Zaten 4 tane var anca. Hah, topla. Şimdi şu vinç'e gitmem lazım arkadaşlar. Bizimki nerede ama ya? Arkamdan gelmesin. Aa koş. Koşmadı birden durdu. Aa.
Vinç ne? Aa, Vinç'i gördüm. Vinç orada. Vinç'in yanına gitmem lazım ama. Aa, bizimki orada, beni görmesin ya. Çalıştır. Vinç için bir anahtar. Aa, anahtar kartı ihtiyacım var diyor. Mary'nin kaçmasına yardım etmek için vinç'i kullan. Arkadaşlar bir anahtar bulmam lazım o zaman bir yerden. Vinç'in anahtarını ben nereden bulayım? He, Vinç'in anahtarını, Vinç'in anahtarını. Vinç'in anahtarı o zaman içeride bir yerde arkadaşlar. Dur bayım bir, dur bayım bir. Aa dur, şu odalara hiç bakma. Aa bak burası kapalı. Yo açık. Bu yeşil bende var. Gir. Al şunu. Anahtar var mı? Bu ne? Depo dolu. Bu anahtar olabilir arkadaşlar. Şunu at. At şunu. Al şunu. Tamam. Ha! Ödüm koptu. O zaman geldi bu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ne oldu? Baştan başlıyoruz deme. Baştan başlıyoruz deme sakın. Ha vinci kullan. Tamam oh be. Anahtarı da aldıydım. Oo vincin anahtarını da aldım. Tamam çok güzel. Oh. Bir an var ya baştan başlıyorum zannettim. Var ya ödüm koptu. Şşş. Cuni. Abi gelme ya. <laughs> 5 saniyeliğine buz tuttun. Hadi bakalım. Koş. Vincin oraya gitmem lazım acilen. O vinç arkadaşlar, o vinçten kurtaracağım bizimkini. Mary! Geliyorum Mary, bekle. 3000 beğeni yaptık mı arkadaşlar? Hadi Mary'yi kurtarıyoruz. Şurayı bir 3000 beğeni yapalım. Yapıştırın. Mary! Ulan vinçten nasıl alacağım ben be? Hadi. Mary geliyorum, bekle. Ne oldu? Ne yapıyor bizimki? Aha. Duvarın içinden mi çekiyor? Ohohoho! Lan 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 düşecek, kız düşecek. Lan lan lan. Aba o kızı attı. Ya kızı ne atıyorsun ta oraya? Ne yaptı bizimki? Aa işaret geldi bak. Aa bizimki geliyor. Vallahi geliyor. Ha vinçe gidiyor. Tamam gitsin, vinçe gitsin. Tamam gitsin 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 gitsin. Koş. Mary nerede? Aa vallahi Mary orada. Mary! Kız Mary geldim kız. Koşamıyorum. Aa şunu alayım, şunu alayım. Al şunu. Mary! Ne arıyorsun? Mary kusura bakma seni yüksekten aşağı attım ama. <laughs> Ha, aa bu kim lan? Kız sen kimsin? Bak. Gülüyor. Niye gülüyorsun kız? Bu kim ya? Aa Mary sinirlendi vallahi. Bizim suçumuz yok. Mary? Mary ile tanışın. Mary? Ne oldu?
Mary ben zaten tanıyorum. Niye tanışayım ki? Mary? Yes, ne yes? Yes. Ben de atlayayım bari dur. Yes, atlayalım. Yes Mary. Ne yapacağım Mary? Aa. Komşunun toplantısına kulak misafiri olmak. Çok güzel çeviri yapmışsınız da. Aa dur bak bu bunu gösteriyor. Bak şurayı gösteriyor bak bak. Şuradan bir yere gireceğim ama. Neresi? Komşunun evine bir şekilde gireceğim ama. Dur bakalım gelsin bizimki. Ben şunu buzlutturayım. Gel ben buraya. Gel gel. Tamam. Bir 5 saniye bir dur orada. Evet koş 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 koş. Evin etrafına bakmam lazım. Koş. Kulak misafiri olmak. Eve girip kulak misafiri olmak. Ben kulak misafiri olmak var. Nereden gireceğim lan? Buradan tırmanacağım. Abi ne biçim kullanıyorum? Doğru dürüst kullan şunu. Heh. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan. Hii, al şunu çabuk al. Oh. Şu kapıyı aç. Burası değil herhalde. Aa geliyor bizimki geliyor. Kaç! Oo yakalanıyordum. Buraya gel. Aa camı kırdım, camı kırdım, bilmeyerek oldu. Su var burada, şunu al. Bizimki gelmiyor değil mi? Şurayı da kır. Tamam. Gir içeri. Al onu. Hayır. Of be! Son anda. Al tekrardan. Lan al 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 al. Kaç! Geliyor. Lan koş! Kontrol edemiyorum. Kaç! Komşun abi ipucu almam lazım arkadaşlar. Ben hiçbir şey anlamadım. İpucu alacağım, bunu göster. Allah! Kız kusura bakma vallahi <laughs> bilerek oldu. Ateş ettim. Ta buraya fırladı. Komşunun evine şu dur bakayım dur. Şunu al. Alsana şunu. Heh. Şimdi arkadaşlar ben bir ipucu almam lazım. Ben bir şey anlamadım bundan. Dur bakayım bir ipucu kullan. Havalandırma kanalı fark et. İyi bir yerdir demiş. Havalandırma nerede? Evin içinde havalandırma var mıydı? Hatırlıyor musunuz? Abi hiç hatırlamıyorum ha. Para da kalmadı. 15 kaldı. Şundan birkaç kurşun alsam olur herhalde. Emmi birkaç kurşun alacağım senden. Kaça gidiyor kurşunları? 10 deme. 35 mi? <gasps> Almam imkansız. Ben onları idareli kullanmam lazım arkadaşlar. Vallahi idareli kullanmam lazım. Kaç tane kaldı? Bir tane var. Daha demin ateş etmiştim değil mi? Şurada bir tane olması lazım. Abi geliyor bizimki ama.
Benim sandığımda bir şey yok mu? Sandıkta şunlardan bir sürü var. Yok yok dursun bunlar. Sandığım içi bomboş. He. Bu da benim evi arkadaşlar. Bilmeyenler için göstereyim. Bura benim ev. Benim efsane evim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mary aşağıda. Bu bir gitse de şu evin içine havalandırma yeri var mıydı evin içinde, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ben hatırlayamadım ya. Gidiyor bizimki, gitsin de. Ne? Oğlum ne alaka benim arkamdan geliyorsun? Git. Beni uğraştırma. Havalandırma var mı? Aç çabuk. Havalandırma, havalandırma. Abi arkamdan geliyor ya. Havalandırma. Havalandırma. Şurada. Yok. Şurada da yok. Şurada da yok. Çık şuraya, çık şuraya. Çık. Şimdi arkadaşlar ay bunu masaya aşağı şöyle koyup şöyle oynasam daha iyi değil mi? Ha daha iyiymiş be. Sabahtan beri uğraş. Aa bizimki de orada bak. Tamam. Dur ben bak. Buranın içi su dolu. Buraya giremem. Şurada ne var? Burası da mutfak. Abi havalandırma nerede ya? Havalandırmayı bilen var mı arkadaşlar? Havalandırma nerede? Şu evin içinde havalandırmaya bakmam lazım. Dur. Orada değil, burada değil. Kamera görecek beni ama. Neyse gir be. Burayı kırdım. Havalandırma. Abi geliyor bizimki. Kaç. O zaman şu oda arkadaşlar. Vinç orada. Abi vallahi bulamadım ya. Yemin ederim bulamadım ha. Allah Allah. O zaman havalandırma başka bir yerden giriş var arkadaşlar buna. Hii, abi robotlar da varmış burada. Kaç. Atla. Ah kız. Bu burada ne yapıyor? Selam aleyküm. Hello. Yardım et kız bana. Mary. Mary de hiç yardım etmiyor. Havalandırma bu mu yoksa? Buradan mı gireceğim? Bu ne? Aha! Demek ki burada bir şey yok arkadaşlar. Burası değilmiş. Şurayı aç. Açamıyorum. Hii, pil. Pil işimi görür arkadaşlar. Pilleri toplamam lazım. Dur. Elimde tabanca var ama kurşunum yok. Şansa bak ya. Kurşunların hepsini harcadım. Hii, uy, bunu o zaman ta buraya geldi. Ta buralarda geziniyor. Bak burada havalandırma var ama bunların içinden geçemiyorum. Demek ki açık bir havalandırma olması lazım. Bu burada durduğuna göre burada bir şey var ya.
Abi dur, vallahi kurşunum yok. Vallahi kurşunum yok. Beni bırak. Beni yalnız bırak, kurşunum yok. Hayır. Arkamdan geliyor. Dur. Al şunu. Aa, kurtuldum herhalde. Hala arkamdan. Bak havalandırma bak. Bir sürü havalandırma var. Şunun üstünden mi çıkacağım yoksa? Aha! Vallahi buldum. Çık. Çık. Bunun üstüne nasıl çıkılıyor? Ha burada. Buldum. Vincin üstünden çıkacakmışım. Havalandırmayı gördüm vallahi. Dur. Çık. Çık. Niye çıkamıyorum? Dur. Çık şunun üstüne. Tamam. Hop. Abi atla. Delirtme beni, atla şuraya. Dur. Şöyle biraz geriye gidelim. 3, 2, 1 atla. Hah çıktım. İşte bu be. İşte bu bak, havalandırma burada. Buldum be. <laughs> Buldum. Gir. Havalandırmadayım. Aha. Bunlar kim? Toplantı yapıyorlar demek ki. Yakaladım mı lan sizi? Bak dinliyorum. Ne yapacağım? İkide bir de burnunu karıştırma lan sen de. Kontrol edemiyorum. Ha, dur. Aa, bunun yanına gelmem lazım. Dinle.
Zabble glish Verbana Creeble Bobsen Yibsy Zebble Glebe Glub Snib Snob Zuoba Bap Plank Flon Wibble Wobble Pibble Pabble
Bunların konuşmasını dinleyeceğim herhalde arkadaşlar. Bizim minik konuşuyor. Bunların herhalde konuşmasını dinleyeceğim böyle arkadaşlar.
Rondon Tippy took Glushgleeb was Basil Zorplak Mebo Yibs Gorba Shimflarn
Bunlar nece konuşuyor ya? Türkçe konuşuyor. Türkçe. Hello Turkish.
Zor Florbanashla
Dur ben demek ki bunların konuşmasını dinleyeceğim arkadaşlar önce. Tamam, demek ki bunlar bir şey konuşuyor. Bunların konuşmasını dinledikten sonra herhalde devam edeceğiz arkadaşlar. Dur bakalım bir. Bunlar bir plan yapıyor.
Bobby Plank Flunk Yabba Daba Do Gorby Flip Wazzle Whittle Zibble Flabble Fiddle
<laughs> Ne güzel konuşuyorlar ya. Arkadaşlar bunlar konuşurken siz de bir beğeni atarsanız mükemmel ötesi olur. Yakala yakala çabuk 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 çabuk. Ah. Neredeyse yakaladım herhalde arkadaşlar.
Aha sen kazandın. İşte bu be. Hit. Aha ne oldu? Kız sen nereden geldin? Git buradan. Bu nereden çıktı? Hii, vallahi geliyor. Staff only diyor bak. Çık. Notu oku. Notu nasıl okuyacağım? Notu oku diyorsun da. Dur. Notu nasıl okuyacağım ben? Şunu aç. Dur. Şunu aç şuradan. Staff only yazıyor. Notu oku diyor değil mi? Notu oku. Tamam da nasıl okuyacağım? Arkadaşlar bileniniz var mı? Notta staff only yazıyor. Hah. İndir. Daha çok indiremiyorum ki. Allah Allah. Arkadaşlar. Şöyle mi yapacağım bir saniye? Lan ne zormuş bunun kontrolü de. Tamam, staff only yazıyor orada. Tamam, gördüm onu. Tamam. Okudum. Notu oku. Notu okuyun. Bende bir şey var mı onu okuyabilecek? Yok. Tamam işte not orada. Bak beni arıyor. Staff only. Aa, dışarı çıkamıyorum. Ha çıktım çıktım. Notu oku. Herhalde aşağı ineceğim arkadaşlar. Buradan okumayacağım. Tamam tamam tamam. İn aşağıya. O evin içinde geziniyor şu an arkadaşlar. Bir şekilde evin içine girip o notu okumam lazım. Bizimki dışarı çıksa da girsem içeri ya. Mutfağa girmem lazım arkadaşlar. İçeride mi o? Hii, hemen kapıda. Vallahi kapıda. Benim o daha demin ona bir tane burada şey atmadım mı? Aa, kurşunum orada vallahi. Bak şu kurşunu ona atıp. Hii, dur gelme. Bekle, silah al. Heh, tamam. Şimdi gelsin. Ha gidiyor gidiyor gidiyor, gitsin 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 gitsin. Gitsin. Biz gidip notu okuyacağız arkadaşlar. Tamam gidiyor gidiyor. Gitsin gitsin gitsin, uzaklaşsın. Hiç ona uğraşacak zamanımız yok şu an. Git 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 git.
Aç. Aç. Aa burada değil miydi? Üst katta o zaman çık. Burada. Oku notu. Noktadaki kapıyı bulun. Staff only. Bunu biliyorum nerede olduğunu. Tamam. O burada. Bak aynı yerde. Staff only yazıyor arkadaşlar. Demek ki buradan şey yapacağız. Şimdi çattım manzarayı. <laughs> Burası buldum. Şuna mı gireceğim ki? Şöyle mi yapacağım? Mary'e geri dön. Lan Mary neredesin? Dur. Mary'nin yanına, he, Mary'nin yanına dönüp Mary'yle beraber gireceğim herhalde arkadaşlar. Mary ne örüyorsun kız? Ne oldu? Yenge suyu mu bulacağım? Ne dedin sen? Yes de ne yes? Yengeç suyu konventörünü çalıştırın. O ne be? Yengeç suyu konventörü. Şu elimdekini bir çekeyim ama yer kaplıyor ha. <gasps> Yere mi attım? Oo. Şunu ben bir kaydedeyim. Oyunu kaydet. Arkadaşlar bu bölüm buraya kadar olsun. Daha devam edeceğiz. Çok güzel bölümler karşınızda olacak arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle girip bir beğenileri yapıştırırsanız mükemmel ötesi olur. Hadi yepyeni bölüme tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kaydet. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın serilerimizi kaçırmamak adıyla aşağıda iki tane video mevcut hazır arkadaşlar. Girip onlardan bir tanesini tıklayın. Serimizi hiçbir şekilde kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka yarın yepyeni bir videoyla tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Hadi bakalım.